Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir boyama yapacağım. Kısa ve güzel boyama olacak. Hazırsanız başlayalım. Bunu boyamaya çalışacağım veya bilmiyorum, seçeceğim. Hangisi en azsa da. Şu en arkadakini yapalım bugün sizinle. Ben kalemi dokunduracağım ve değişik bir şekilde yapacağım. Hadi bakalım, beğenir misiniz bilmiyorum. Hemen şuraya kalem setini şöyle bir yapayım. Hangi renkleri alacağımı öğrenirim en azından. Çıkaramıyorum. Çıkarttım. Gayet tatlı oldu. Hangisiyle nereyi boyasam? Neyse hadi onun aynısı olsun. Mavileri buraya. Şöyle göstereyim yani. Bakalım eğlenceli olacak mı? Evet, böyle oldu. Şimdi sırada korktuğum bir şey olmasın. Turuncu alan ve nereyi boyayacağım turuncuyla? Bu kısımları size hemen şöyle göstereyim ve hemen boyayayım. Evet, bu da tamamdır. Şimdi kahverengi yapalım. Pembeyi en sona bırakacağım. Kahverengi, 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 kahverengi. Bu tam uyuyor mu? Tıpatıp aynısı. 3, 2, 1. Buraları, buraları, buraları ve buraları yapacağım. Bu da bitmiştir arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Evet. Bitti ve şimdi kırmızı yapacağım. Of, pembeye gelmiyor. Ördüm kopuyordu. Ördüm. Kırmızıyla burayı yapacağım. Burayı siyah yapmayacağım arkadaşlar. Siyah rengini sevmem. Ama tarzım oldu mu da siyah seçerim. Bunu bilin yani. Tamamdır. Oh, of, pembeye mi geldik? Ya burası, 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 burası ve burası var. Bunları şöyle bir toplayayım. Yarısını sizin karşınızda, yarısını da tek başıma yapayım. Yoksa sıkılırım ben arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar attığım 3 boyutları beğeniyorsanız, eğer kendi isminiz mesela Zeynep mi? Veya Ela mı? E harfini çizer misin 3 boyutlusunu abla? Z harfini çizer misiniz? Ben ondan birkaç hafta sonra onu çizerim yani. Siz hiç merak etmeyin. Siz yorumlara yazın ne istediğinize. Tabi bazı kişilerde açık oluyor yorumlar. Ben çocuk olduğum için daha yorumlar çok açık olmayabiliyor. Bazı videolarımda açık benim. Ama bundan sonrakinde açık mı bilmiyorum. Ama siz böyle yazarsanız ben görürüm. Ve o harfi yapmaya çalışırım yani elimden geldiğince. Siz de o şekilde harfleri öğrenirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir videoya 2-3 tane 3 boyutlu sığdırabiliyorum. Hem de çok hızlı bir şekilde jet gibi, bir de üstüne üstlük sohbet de edebiliyoruz. Bence bu çok eğlenceli bir şey. Mesela ben bugün A ve C'nin çizimini yaptım ama arkadaşlar ne zaman atarım bilmiyorum. Ya yarın atarım ya bu akşam atarım ya da hafta sonu atarım. Arkadaşlar cuma günü Barbie videoları benden. Size özel bir biçimde Barbie videoları çekeceğim. Arkadaşlar Barbie'lerde çok fazla uğraşıyorum gerçekten. Aa, buraları da boyayacağız. Barbie videolarında çok uğraşıyorum gerçekten. Zor oluyor. Arkadaşlar hiç düşündüğüm gibi de zor değilmiş. Neyse şurayı da bir siyaha boyayalım ya. Tam aynısı gözüksün istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız, böyle sohbet ederken 3 saniyede bitirdim ben yani. Şimdi şuradan dedemin getirdikleri bu arada bunlar da. Bunlar da hala gözyaşları da. Bunlar da hala gözyaşları da. Sürüyor kalbimde oyda. Ben şarkı mırıldanmayı çok severim. Söylemem ama mırıldanırım yani. Bu arada arkadaşlar kendi yazdığım çok fazla bir şarkım yok. Ama dışarıdan baktım ezberlediğim birçok şarkım var. Bir dakika şurayı ayarlayayım. Tamam. Siyah boyuyorum ve sohbet devam ediyorum. Bu bittikten sonra videoma like atıp abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın diyeceğim. Ama bu bitmek üzere, bitmek üzere, ter döküyorum, bitmesin ve bitti. Sizinle daha çok sohbet etmemizi dilerim. Umarım daha mutlu bir gün geçirirsiniz. Yarın okul var. Yarın Perşembe günü. Evet, bakar mısınız, bir dünya resim var. Bunları belki sizlerle birlikte yaparız. Okey. Kuzenim. Her ne varsa kuzenim yapıyor benim arkada. Bunu kim yaptı bilmiyorum. Ben yapmadım ama. Ama bunu kuzenim yaptı. Eminim yani ya. Eminim. Eminim çünkü. Bunu yapsaydım artık bitmezdi. Bir ömür bu sürerdi. Çok uzun olursa kendim yaparım. Mesela bunu sizinle yapabiliriz. Aa, unutmadan, unutmadan. Kenarlarına nokta koyalım. Pardon, bir dakika. Şöyle üstüne kalp çiziyorum. Anlayabileyim diye. Kalplerim, oh hayır. Kalplerim çok güzel olmasa da idare ediyorlar. Bakalım, bu tatlış kalp olmadı. Zaten bunu yaptık. Buna kocaman bir kalp verdim. Buna kocaman bir kalp verdim. İşte tamamdır baylar bayanlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tırtıl Evreni.